Menisküs nedir? Menisküsün belirtileri. Oturup kalkarken, merdiven inip çıkarken oluşan diz ağrısı şikayetinizin arkasında belki de menisküs olabilir. Menisküs belirtileri neler? Merdiven inip çıkarken diz ağrısı yapıyor acaba? En sık rastlanan eklem yaralanmalarından biri olan menisküs, belli bir yaştan sonra vücudun yıpranmasına bağlı olarak ortaya çıkıyor. Gençlerde ise spor kazalarında meydana geliyor. Yaşam kalitesini etkileyen bir rahatsızlık olan menisküs, çeşitli yöntemlerle tedavi edilebiliyor. Menisküs nedir? Menisküs, dizde bulunan hilal veya C şeklinde bir kıkırdak diskine verilen addır. Her dizde iki menisküs bulunur. Menisküsümüz, eklem kıkırdağı dediğimiz dizimizde sahip olduğumuz başka bir kıkırdak tipindeki stresi en aza indirmek için adeta bir yastık işlevi görür. Eklem kıkırdağı, eklemler içindeki kemiklerimizin uçlarını kaplar, eklem kıkırdağını koruyarak menisküs artrit başlangıcını önlemeye yardımcı olur. Menisküsler sıklıkla çarpma, düşme travmaları sonucu yaralanırlar ve yine sıklıkla genç sporcularda görülür. Ancak yaşlı hastalarda da kireçlenmeye bağlı yırtıklar görülmektedir. En sık oluş mekanizması ayak yerde sabit iken vücudun diz üzerinde dönmesi şeklindedir. Mesela arabaya iniş binişler sırasında yere basan ayak tarafında veya topa vole vururken yerde kalan ayak tarafında olur. Peki menisküsün belirtileri neler? Menisküs yırtığının en yaygın belirtisi ağrı ve şişlik. Merdiven inip çıkarken, oturup kalkarken veya yokuş inip çıkarken dizlerde oluşan ağrılar menisküste oluşan hasarın ilk sinyallerini vermeye başlıyor. Dizde kilitlenme şeklinde olan dizin tam açılamaması veya kapatılamaması durumu da eşlik edebilecek bulgulardan. Bu yırtılan menisküsün eklem hareketlerine engel olduğunun bir göstergesidir. Menisküs üzerinde basmayla hassasiyet, eklemden hareketler sırasında ses gelmesi, ani batıcı ağrı olası diğer bulgular. Menisküs tedavisi nasıl olur? Menisküsün tedavisinde genç yaşta kıkırdak yapıların korunması ve ileride eklem harabiyetinin önüne geçmek amaçlanır.
Düşük dereceli yırtıklarda muayene ve tanı işlemlerinin ardından doktorun önerdiği ilaç ve egzersizlerle menisküslerde oluşan hasar giderilebiliyor. Bu egzersiz ve ilaçların yanı sıra hastaların belli süre istirahat etmesi gerekir. Menisküs fizik tedavi ile iyileştirilebilir. Doktorun vermiş olduğu egzersiz programına sadık kalmak iyileşme sürecinde büyük bir önem taşıyor. Aksi takdirde düşük dereceli yırtıklar ilerleyerek cerrahi tedavi gerektirebilir. Fizik tedavinin etkili olması içinse en az 1,5 aylık bir egzersiz planına ihtiyaç duyulabilir. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Audio Jungle.